Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Sasa Polyester ile devam edelim birlikte. Sasa Polyester tarafının ise teknik olarak sürekli olarak sizlere geçen haftaki yayınlarda anlatmıştım. Senet artık kritik bir bölgede ve burası çok ciddi bir nokta. Zaten şirket iki bin yirmi iki yılından beri sürekli yatırımcıya kaybettirmekte. Çok büyük zararlara, mağduriyete uğratmakta. Bakın bu nokta kritik. Eğer üç altmış beşlerin altına kırıp düşersek, bu noktanın altında kalırsak çok daha kötü günler bizleri bekliyor diye ifade ettik. üç altmış beşin altına inmeyen, üç lira yetmiş kuruşun üstü fiyatlayan bir Sasa Polyester'e ihtiyacımız var demiştik. Geçen hafta yapmış olduğumuz yayından sonraki süreçte Şubat ayında buradan dönüş gelmedi. Yani negatif olan Sasa Polyester zaten kötüydü ya. iki yıldan beri hep düşecek, bir beklentiye girmeyin, bu şirket negatif diye anlatıyoruz ya. Bu ne anlama geliyor peki? üç altmış beş, üç yetmiş beş bu bölgesinin kırılımı. Bu mevcut negatiflik daha da güçlenecek. Şirket kötü ya, tekniği daha da kötüleşecek anlamı maalesef taşımaktaydı. Şirket düzelmesini bekleyen yatırımcı için ben tam tersini anlatmaktaydım hep. Tam tersine şirket düzeleceğine, zaman geçti bak acaba bu sene değişir mi diyeceğimizde tam tersine daha kötüye gidiyor diye değerlendirmiştik ve iki bin yirmi beş yılının daha da kötü geçebileceğini sizlere ifade etmiştim maalesef. E, iki bin yirmi üçten beri her yıl daha kötü olacak diye anlatıyorum ve maalesef her yılda daha kötü olmaya devam ediyor. E, iyi bir gelişme teknik planda yine yok. Yani burada en büyük sorun üç altmış beş üç yetmiş beş fiyatımız vardı. O da bozuldu. Her geçen gün daha fazla düşüyor ve şirket durmuyor. Bugün de inceleyip baktığımızda bakın Ocak ayı da geçti ve kötü kapattık Ocak ayını. E, yeni yıla kötü girdik. Ocak ayını ilk ayı kötü kapattık. Şubat ayına kötü başlıyoruz. Her şey daha kötüye gidiyor. Yani bir şeyler iyileşemiyor diye bakıyoruz. Tam tersine son iki yılın en düşük fiyatını görüyoruz. Bak iki yılın en düşük fiyatı.
Yine düşen bant devam ediyor. İnceleyip baktığımızda ana referans devam. Bu bir. İkincisi ana majör bölgesi zaten dört yetmiş beş dört doksan beşte biliyorsunuz ki hala altında kalıyor. Devam. Bu iki ana referans fiyatımız zaten. Bunların ikisinin dışında yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamalarımız vardı. Trend takip edici. Bunlar gitti. Kısa vadede oluşturulmuş bir Kasım, Ekim-Kasım desteğimiz vardı. O patlamıştı. R S I negatif. elli referansın altındaydı. dokuz kriter. Bir de işte sizlere geçen hafta anlattığım onuncu kriter vardı. üç altmış beş, üç yetmiş beş. O da gitti. Sonuç itibariyle yani bir şeyler değişeceğine, toparlayacağına, düzeleceğine tam tersine. Hep daha fazla kriter, daha fazla koşul konuşmaya devam ediyoruz. Hep bir üstünü koyuyor. Şimdi onuncu kriterde patladı. Böylelikle hep beraber neyi anlatıyoruz? Bundan sonra dört yetmiş beş, dört doksan beşi rafa kaldırın. beş, beş onu rafa kaldırın. Artık bunları konuşamayacağız. Niye? Çünkü artık üç altmış beşin üstü fiyatlayan Sasa bile yok. Eğer üç altmış beş, üç yetmiş beş üstünde istikrarlı kapatabiliyor olsaydı ya da Şubat'a başlayabiliyor olsaydı hiç olmazsa hala bunları konuşabiliyor olurduk. Hala bir potansiyel olurdu. Ama bu saatten sonra bu bile yok. O yüzden konuyu artık kapatmak zorundayız. üç altmış beş, üç yetmiş beş bundan sonra altı kapatıp kaldıkça düşüş yönlü eğilimlerin daha da devamını bekleyeceğimizi ifade ederek altlar boş diyoruz. Ee, üç kırklar gelmesi muhtemel olan seviyeler üç kırk, üç kırk beş aralığı potansiyel hedef olabilir. Ee, üç on altı yine aşağıda maalesef iki seksen, iki doksan gibi fiyatlara kadar altların boş olduğunu unutmamak lazım. Tekrar söylüyorum. Her yıl daha kötüyü yapıyor. Yani iki bin yirmi üç yılı yine aynı şekilde. iki bin yirmi dört yılı hep daha düşük fiyatları gördük. Her yıl daha düşük fiyatlar. İşte bak daha yeni yılın daha ilk ayının tamamladık. Hep daha kötü fiyatlar. İki yılın en düşük fiyatını görmeye devam ediyor bilginize. Bu fiyatların üstü kapanış yapmadığı müddetçe de koşullar da işte görüyorsunuz grafikler üzerinde de koşullar da tam tersine kötüleştiği için hani iyileşme olsa kabul anlatacağız. Ama tam tersine koşullar daha da kötüye gittiği için maalesef Sasa Polyester tarafındaki düşüşün devam etme olasılığının yüksek olduğunu aktaracağız bir müddet daha bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.